Merhaba. yediden yetmişe herkesin hayatına giren elektrikli scooterların enerjisini nereden aldığını merak ediyor musunuz? Şimdi sizlere elektrikli scooterların enerjisini nereden aldığına dair detaylı bir video hazırladık. Hadi gelin. Merhabalar, ismim Can Tahsin Karahan. Köln Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. Yaklaşık dört buçuk yıldır Aspilsan Enerji'de batarya geliştirme ve üretim mühendisi olarak görev almaktayım. Sizlere bugün elektrikli scooter bataryalarını nasıl daha uzun süre kullanabileceğinizi aktaracağım. Lütfen dikkatle izleyin. Öncelikle scooter bataryalarında kullanmış olduğumuz hücremizden bahsedeceğim. Hücremiz on sekiz altı yüz elli modelinde Türkiye'nin ve Avrupa'nın ilk yerli ve milli ürettiğimiz kendi hücremiz e, Aspilsan A yirmi sekiz modelimizdir. Bu hücremizi biz scooter bataryalarında nasıl kullanıyoruz? Nasıl görev almaktadır? Bu hücrenin önemi, batarya birleşimi, bataryadaki B M S sisteminin önemi, bunlardan sizlere kısaca bahsedeceğim. Öncelikle görmüş olduğunuz hücremizi biz elektrikli scooter bataryalarımızda çeşitli konfigürasyonlarda müşteri taleplerine göre ayarlayabilmekteyiz. Burada tüm tasarım işlemleri ve tüm üretim işlemleri AspilsanEnerji tarafında kendi mühendisleri ile tasarlanarak üretilmektedir. Bataryaları yöneten bir yönetim sistemi vardır. Battery Management System olarak da adlandırılmaktadır. Battery Management System görmüş olduğum, elimde görmüş olduğunuz bir örnek modeldir. Bu bir scooter kartıdır. Bu kartın tasarımı, üretimi, kontrol ve test adımları AspilsanEnerji tarafından kendi mühendisleriyle beraber ilgili dokümanlar ve talimatlarla yürütülmektedir. Ek olarak pil ve karttan bahsettik. Bir de hücrelerin nasıl bir araya geldiğinden, hücrelerin bir araya gelmesindeki önemden bahsetmek istiyorum. Burada şu kısımda görmüş olduğunuz elektrikli scooter bataryasının hücrelerinin birleşimini görmektesiniz. Burada kullanılan malzeme gerek kablo, gerek iletken, gerek baralar ya da farklı malzemelerle kullanılabilmektedir. Buradaki bağlantı gerek lazer kaynak, gerek rezistif punta farklı üretim metotları da uygulanabilmektedir. AspilsanEnerji kendi bünyesinde puntalama işlemini otomatik olarak yapabilmekte, pillerini otomatik olarak sınıflandırılabilmekte, batarya kapasitesini gerçekten olduğundan daha yüksek bir şekilde çıkarabilmek için çalışmalarına devam etmektedir. Bu konuda mühendislik harcamaktayız. Burada çeşitli konfigürasyonlarda yani üç model görmektesiniz. Ancak Aspilsan Enerji'nin şu yetkinliğine de sahiptir. Bunu da sizlere aktarmak istiyorum. AspilsanEnerji ürün portföyü olarak gerçekten çok geniş bir yelpazesi vardır. Gerek Türk Silahlı Kuvvetleri bataryaları, gerek sivil sektör, sağlık sektörü ve mikro mobilite ya da elektrikli araç, elektrikli otobüs bataryalarının tamamını kendi bünyesinde üretip, tasarlayıp, üretip kontrol edebilme mekanizmasına sahiptir. Masamızda görmüş olduğunuz üç farklı elektrikli scooter bataryası mevcuttur. Bu bataryalar müşteri isterlerine göre gerek geometri, gerek gerilim ve gerek kapasiteleri olarak farklılık göstermektedir. AspilsanEnerji olarak ülkemizde iç piyasada kullanılan birçok scooter modelinin batarya ihtiyacını sağlamaktayız. Evet, şimdi de elektrikli scooter bataryalarınızı nasıl daha uzun süre, nasıl daha sağlıklı ve performanslı kullanabileceğinizi aktaracağım. Öncelikle batarya, elektrikli scooter bataryası olsun, normal kullanmış olduğunuz lityum iyon bataryalar olsun, asla ama asla deşarjla uzun bir süre bekletilmeyecek. Ne demek deşarjda uzun bir süre bekletilmeyecek? Siz bunu kullanacaksınız. Kullanımı bittikten sonra belli bir alana bırakıp o alanda uzun süre bekletmeyeceksiniz. Beklettiğiniz zaman ne olur? Her hücrede bir yıllık kayıp, kapasite kaybı diye bir olay vardır. Siz bunu deşarja, yani bitmiş halde bıraktığınız zaman bu kayıp artacaktır. Ek olarak bir diğer durum ise depolamalardır. Nedir bu depolama? Sizlerin de bildiği üzere bataryalar bir noktada kimyasal bir reaksiyon gösteren enerjinin sıkıştırıldığı bir alandır. Bu alanın ne kadar sağlıklı ve sıcaklık şartlarına uygun olarak depolanması hücrenizin, bataryanızın daha uzun süre kullanabilme, daha uzun süre performansını yerine getirebilme görevini gerçekleştirecektir. Son olarak ve en önemlisi, lityum iyon bataryalarda en önemli olan şey bakım şarjlarıdır. Bakım şarjı nedir? Sizlere ürünle beraber gönderilen şarj cihazı ile altı ayda bir kere dahi olsa bile, ki burada biz altı ayda biri öneriyoruz genelde, ama burada kesinlikle tüm bataryaları altı ayda bir kez demek yanlış olur. Çünkü kartların kendi öz tüketimleri vardır. Siz bu bataryayı kullanmasanız dahi devrede sürekli bir enerji dolaşacağından sizin bataryanız bitecektir. Bilgisayar bataryalarında, telefon bataryalarında da görmüş olduğunuz, elinize almış olduğunuzda yüzde kırklık, yüzde otuzluk veya yüzde altmışlık durumlarda tamamen buna işarettir. O yüzden size söylenir ki önce deşarj, sonra full şarj yap. Burada da olay şudur. Siz belirli periyotlarda cihazı hiç kullanmasanız dahi boşta bir kere çalıştırıp bataryasını bitirip orijinal şarj cihazıyla birlikte tekrar bir tam şarj yaparak depolamanız gerekmektedir. Siz bu döngüyü altı ayda bir yaparsanız, ki ortalama böyledir bu, altı ayda bir yaparsanız bataryanızı ilk günkü gibi kullanıma devam edebileceksiniz. Elektrikli scooter bataryalarında asıl önemli olan şey gerçekten müşteri isterinin içerisinde bulunduğu bize ayrılan alanın çok efektif, optimum bir şekilde kullanılmasıdır. Ve yapılan tüm bileşenleri kontrol, test mekanizmalarına geçerek gerçek senaryoya uygun şekilde kontrollerin sağlanarak raporlamaların yapılmasıdır. Burada gerçek senaryodan kastımız şudur. Gerek titreşim, gerek sıcaklık, gerek soğukluk, Ya da sizlerin scooter kullanırken tam şarj, tam deşarjda, yani tam gazda yokuş yukarı çıkarken bataryadan çektiğimiz maksimum deşarj, maksimum akımı senaryolaştırmak. Aynı zamanda şarj cihazınızda yaşayabileceğiniz önemli sıkıntılardan biri olan şarj cihazınızın dalgalı bir şekilde akım veriyor olması yahut şarj cihazınızın bozulmuş olması durumunda nasıl yollar olacağını bizler senaryolaştırarak bunları son kullanıcıya ulaştırmadan tüm ihtimalleri ASPİLSAN Enerji bünyesinde gerek test merkezinde, gerek laboratuvarlarımızda, gerek üretim kontrol alanlarımızda aşama aşama kontrol ederek raporlayabilmekteyiz ve bunu da son kullanıcıya risksiz bir şekilde elektrikli scooter bataryamızı ulaştırabilmekteyiz. ASPİLSAN Enerji olarak enerji depolama sistemlerinin bu kadar önem arz ettiği bir dönemde şirketimiz ASPİLSAN Enerji olarak hem hücresel hem de batarya çözümlerimiz olarak ve scooter bataryaları olarak düşünmeyin bunu. Daha büyük enerji depolama sistem bataryaları, elektrikli araç bataryaları ve askeri sektörde, sivil sektörde, sağlık sektöründeki çözümlerimiz olarak ülkemize hizmet vermekten gurur duyuyoruz.